Dedi. Biz mahvolduk dedi. Ama alakası yok ya.
İşte
İngiltere yendi. Ya
İngiltere yani.
o ince espriyi yapabilecek futbol bilgisi var çünkü.
adamlar çok başka açıdan bak. Evet.
Evet.
Ama öyle güzel yerde yaptı ki merdivenlerde herkes kahkahalarla gülüyor. Hem İskoçlar hem İngilizler. Ya dedim ki lan buralara gelecek miyiz biz ya?
O seviye değil mi?
İnşallah.
Hala gelmedik abi. Hangi seneydi o Nottingham maçları?
İnşallah. İnşallah.
O seviye biz bir
Avrupa Kupası gittiğimiz Uluslar Kupası. Nottingham ya.
90'ların ortası.
Fatih var milli takımın başında.
96 mı? 96, 96.
90'lar işte hocam.
Bayağı eski.
96 ya işte.
Değil mi 96 tabii.
Tabii.
Ya ben dedim şöyle bir ya.
Doğru doğru.
Öyle hoşuma gittik ya abi. Maçı da güzel seyrettik.
Sen Avrupa Şampiyonası'nı söylüyorsun.
Avrupa Şampiyonası
Evet
Evet evet.
ya.
96.
96 yılı.
Bak ne kadar eski abi ya.
Sergen Yalçın Burak'tan olumlu bahsetmiş.
Kaç sene önce.
Adem Ljajic özellikle ikinci yarı performansından. Ama işte N'Koudou'nun golü fantastikti diyor. Diğer bir kenar oyuncuları hani katkısı önemli ama diyor devamlılık önemli performansta.
N'Koudou'nun o golünü Sergen bile atamazdı.
Atardı, atardı, atardı. Çok daha güzellerini
Ya bak
Çok daha güzellerini atar.
attı.
Burak'la Adem Ljajic bir oynadığı zaman eskiden işte televizyonlar nasıldı? Siyah beyazdı yani.
Evet.
Beşiktaş rengi gibi. Ne oluyor biliyor musun? Çağımızın televizyonu gibi oluyor. Renkli. Beşiktaş takımı o kadar renk getiriyor ikisi. Adem Ljajic ve Burak performans.
Ya.
Şimdi mesela Atiba Matiba tamam da Ljajic'i al oyundan.
Ama işte Adem
Ljajic'i al Beşiktaş'tan. Ne veriyor? Ne verir?
bugünkü Ljajic'i diyorsun değil mi?
Sahne tabii tabii.
Bugünkü Ljajic'i kimse oyundan almaz zaten hocam.
Hayır, hayır. Diyor ki yani Adem Ljajic oynamadığı zaman Beşiktaş demek istiyor ne oynar?
İşte zaten Sergen Hoca'nın hep üzerinde durduğu.
Hocam
Yani Ljajic'i
Adem oyna oyna yani.
Adem Ljajic hocam
oyundan al yani. Bakıyorum.
Oyun aklı hocam o işte. Bütün...
Ama şimdi bir oyuncuya da koca Beşiktaş takımı diyorsun.
He.
Bir oyuncu diyorsun.
doğru hocam ama bütün sezonda performansı iyi değildi.
Evet.
Adem Ljajic bu kadar kreatif, becerili, yetenekli bir oyuncu bütün sezon kendini inkar etti yeteneklerini. Yani hiçbir şey oynamadı. Bütün orta sahayla hücum bağlantısını yapacak oyuncu. Rakip yarı alanda oynatacak. Takımın aklı Adem Ljajic 6,5 milyon euro bonservis verildi, alındı.
Hocam ondan bahsetmiyorum. Hocam ondan bahsetmiyorum. Sana oyuncunun bu sene ne verdiğinden ne vermediğinden bahsetmiyorum. O klasta bir oyuncuyu Beşiktaş'tan aldığın zaman nasıl oynayacaklar? Ondan bahsediyorum.
Yok, başka kreatif oyuncu yok zaten.
Yok.
Ljajic'siz nasıl üretecekler diyor.
Ljajic ya
Yani bu oyuncu iyi oyuncu tamam. Verdi vermedi ondan bahsetmiyorum. O kadar. Ama şimdi iyi bir kumaş. Yani bunu oynatacaksın. Bunu oynatmazsan kimi oynatacaksın?
Şimdi ne vardı önceden? Elinde bir Oğuzhan vardı. Tamam, o tarzda bir oyuncu. O da orta saha kreatif bir oyuncu. Ama Oğuzhan tribün gerginliği gitti. Yerine de hani birini doldurman lazım. Adem Ljajic olmadığı zaman şunu oynatırım diyebileceğim bir adam yok.
Hocam Oğuzhan'da da çok sabrettiler ya.
Ama tamam, kabul ediyorum. Oğuzhan bak Oğuzhan da kendiyle inatlaştı. Adem Ljajic de bu sene kendiyle inatlaştı.
Beşiktaş otobüsü bu arada stat'tan ayrılmak üzere canlı görüntüler arkadaşlarımız şu anda geçiyorlar. Pozisyonları da birazdan değerlendirmeye başlayalım maça ilişkin. İkinci bölümde çünkü daha detaylı konuşacağımız dosyalar da var.
Adem Ljajic'in tabii Adem Ljajic'in bir de ekstrası var şimdi Oğuzhan'dan falan. Yani duran top kullanma özelliği var. Yani Oğuzhan'a göre daha adam eksiltme becerisi tamam, Oğuzhan'ın da var, yetenekli, o da becerili, farklı bir oyuncu ama Adem Ljajic orada yani fark yaratan oyuncu ama dediğim gibi lig biterken değil, ligin devam ettiği süreçte Beşiktaş yarıştan kopmadan önce bu performansı verecek.
Evet.
Çünkü Adem Ljajic yatırım tabii.
Hocam geçen sene de bu haftalarda zirveye çıkmıştı geçen sene.
Adem Ljajic yatırımdır. Adem Ljajic şimdi yatırım 6,5 milyon euro veriyorsun bonservisine, niye? Rakip yer alanda fark yaratsın diye. Yani top rakipteyken zaten çok savunma yapan bir oyuncu değil. Bütün sezon hiçbir şey yapmadı. Yani bugün evet söyledik sahanın yıldızıydı ama bu kadar yatırım, yani bu sıkışık böyle Beşiktaş mesela ekonomik anlamda sezon başı da sıkışık.
Yalnız yaz
Bonservis parası, kendini aldığı rakam ciddi rakam bunlar.
döneminde teklif alabilir hocam.
Alırsa
Adem Ljajic mi?
Ciddi teklif, evet.
yani performans sürekli devamlı yok.
Güven, Roko.
Adem Ljajic'i en büyük insanları mesela anlatan bu. Performans devamlılığı sürekli yok. Hem oyunun bir bölümünü oynuyor, genelini oynamıyor, konuşmuştuk. Hem de sezon içi performansında da çok gel git yaşıyor. Bir hafta çok iyi, 3 hafta sahada yok.
Çünkü Adem çok küsen bir oyuncu hocam. Yani kendine küsüyor, hocaya küsüyor, yanındaki arkadaşı küsüyor.
Tabii.
Bir de şundan da çok etkileniyor.
Fazla duygusal galiba.
Onu da ekstra bir not olarak söyleyeyim. Sonuçta Türkiye'de birçok kulüp, şu kulüplerin çoğu ödeme istikrarına sahip değil. Para ödemede. Şimdi orada biraz onun ödemeleri aksayınca onda da ciddi sıkıntı yaşıyor. Yani sıkıntı çıkartan bile o isim. Bazı oyuncular böyle. Parası zamanda yatmadığı zaman hem de 2-3 ay bunun sıkıntılarını hissediyor.
Hem de yabancı oyuncular, yerli oyuncular dersin.
Bir de yabancı oyuncu. Yani çok alıngan, çok küsen bir oyuncu. Onu hem teknik hem de mental, aslında o seviye 10 numara oyuncuların bu kadar duygusal olmaması lazım. Bu kadar alıngan olmaması lazım. Daha böyle sert olmaları lazım diye düşünüyorum ama Adem farklı tabii ki.
Ama bu da hiç geldiğinde mesela öteki teknik adamla pek anlaşamadı başta.
Abdullah
İtalya'daki mi?
Beyanatı filan.
Abdullah
Avcı'yla mı hocam?
Evet.
Hoca'yla mı?
Evet.
Evet.
Abdullah Hoca önce ya iyi bir dedi bilmem de dedi ama bir türlü
Tabii.
Ama
yıldızları barışmadı.
Hocam oynatmadı zaten onu biliyorsun, Abdullah Avcı bir bölüm oynatmadı.
Sergen Hoca tabii. Yani Sergen Hoca da aynı sorunu yaşadı onunla.
Evet yani.
İlk zamanlar. Sergen Hoca da çok şans vermiyordu ona. Hatta onun soyunma odasına direkt gidişi falan orada bir sıkıntılar oldu ve Sergen Hoca siliyordu onun kafasından. Ama kendine küsüyor, kendine inatlaşıyor. Aslında Türk teknik direktörü de kendine inatlaştı. Kendiyle inatlaşması çok da
Ya böyle 10 numara oyuncular, yetenekli oyuncular zordur Serdar. Zorluğu var Adem Ljajic'in ama Adem Ljajic gibi bir oyuncu varsa yani
o
Beşiktaş kafilesi de Denizli
kazanacaksın.
sıkıntıları İtalya'da da yaşadı.
Stadı'ndan ayrılıyor şu anda.
Orada İtalya'da bir teknik adamla tartıştı, kavga ediyordu neredeyse. O seviyeye geldi yani. Öyle bir sıkıntıları var.
Orası İtalya, bir de İtalya'da bu kadar tolerans göstermezler bizim gibi.
Denizli Atatürk Stadı.
Göstermezler.
Arkadaşlarımız da Denizli kafilesinden sonra Beşiktaş kafilesini de uğurladı. Şimdi pozisyonlara geçelim mi hemen? Reklamlara daha biraz vakit var sanıyorum, birkaç dakika. Pozisyonları hemen değerlendirmeye başlayalım. Çünkü işleyeceğimiz konular ve dosyalar da var. Onları da ekonomik bir şekilde zamanı kullanmak lazım. Buyurun efendim, hemen konuşalım arkadaşlar. İlk pozisyondan başlayalım. Ha, havai fişekler var hocam. <laughs> Erman abi.
İlk pozisyonu zaten.
Bayağı ilk pozisyon havai fişekler. Bayağı bir 2-3 dakika gitti yani. Düğün falan değildir. Herhalde o maça ilişkin. Tezahürat da vardı bir ara. Rahatsız olur musun? Sen hakemsin. Havai fişekler atılıyor. Durdurur musun oyunu? Çünkü kenardan biraz böyle bir serzenişler geldi hocalardan.
Size başka bir şey anlatayım. Ankara 19 Mayıs stadında bir amatör maç idare ediyorum. Bir nolu sahada. Stadın yanında.
Şu taraf, evet, evet.
Evet. Stada yakın tarafta. Bir noluda amatör köy maçı idare ediyor. Ya maçın içinde topçular birbirlerine giriyorlar. Sert giriyorlar. Hırçınlık var. Lan hiçbir şey yok maçta. Yani maç birbirlerine giriyorlar. Vuruyor. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Erman abi filan diyor. Erman Hoca diyorlar filan. Ya 10 dakika sonra uyandım. Köfte satan bir adam. Sahanın dışında seyyar. Müziği açmış. Abi müziği bir çalıyor. Müzik futbolcuların ruhunu bozdu ya.
<laughs>
Ya inanamadım ya. Dedim ki ya bir şey var, bir şey var.
Vardır ama olabilir, doğru.
Ya arkadaşlar komik bunu gazete bizim Erol Yaşar filan, Hürriyet'te filan yazdılar sonra.
Doğru. Doğru.
Oyunu durdurdum. Sağ komiserini çağırdım. Dedim ki şu köfteciye söyleyin. Ya onu kapatsın ya oraya gelirim duman ederim onu dedim. Köftecinin müziğini kapattım. Oyun normale döndü ya. Ya şaka gibi bunu gazeteler yazdılar o zaman.
Güzelmiş.
Hocam çok enteresan bu.
Hocam peki kaset neydi? Ne çalıyordu?
Ya bozuyor ya bozuyor müzik. Tuhaf bir müzik. Bozuyor. Ya sen öyle diyorsun. Ya siz öyle diyorsunuz. Ya dünyada var bu. Mesela işte kesim hayvanları. Ya hayvanları kemanla filan yapıyorlar biliyorsun. İşte o hayvanların eti daha yumuşak oluyormuş. Keman çalıyorlar hayvanlara, müzik çalıyorlar filan.
Bazı müzik daha agresif yapar. Bazı müzik daha tempolu.
Artık orada ne çaldıysa.
Hayvana tempo verirsen <laughs>
Hocam mesela bazı şarkılar çaldığında arabada gaza basıyorsun.
Tabii, aynen.
Hani ya evet ya.
Durduramıyorsun kendini.
Ya arkadaşlar evet tesir eder ya.
Hocam nereden?
Onu söylüyorum ben size.
Ne?
Tesir eder ya. Ben size şurada müzik çalayım biraz sonra şey yaparsınız.
Hocam nereden nereye geldi ya?
Bak ciddi söylüyorum.
Hocam.
Ya durdurdum. Şu köfteciye söyleyin kessin.
Peki.
Ya sağ komiseri de şaşırdı. Güldü olan. Futbolcular güldüler. Ya sakin oldu maç ondan sonra.
Arabesk çalıyordu herhalde hocam.
Ya tuhaf bir müzikti ya.
Hocam bayağı da iyi paradır yalnız bu kadar havai fişek. Az buz para değil bu işler.
Siz ne yapardınız hocam bu maçta Mete Kalkavan'ın yerinde olsaydınız?
He? Daha evvel durdururdum.
Bir 2,5 dakika falan, 3 dakika.
Hiç teknik adamlar filan bir şey yapmadan durdururdum. Derdim ki şu gidin şu havai fişekleri kim atıyorsa durdurun.
Havai fişekler kesilene kadar maçı durdururdum.
Ya adam der ki kardeşim benim düğünüm var burada, oğlum evleniyor, mürvetini göreceğim. Size ne benim maçımdan desen ne olacak? Maçı mı oynatmayacaksın hocam?
O adamın düğününü müğününü bir dağıtır. <laughs> O havai fişekleri var ya, o adam filan böyle, siz bana şimdi konuşuyorsunuz.
Bayağı rahatsız oldu ama Sergen Hoca falan da
Yani.
Ya herhalde hocam ya.
bayağı serzenişte bulundu.
Biz rahatsız olmadık mı seyrederken? Biz bile olduk.
Evet evet. Ne oluyor da abi? Bir sessizlikte o kadar ses.
Bülent Hoca da oldu ya. Bülent Hoca da oldu.
Ya top oynanırken her an bir havai fişek bekliyorsunuz.
Evet, Bülent Hoca da. Tabii.
Tabii tabii.
Şimdi patlayacak, şimdi patladı. Havai fişek nasıl olacak? Şarapnel mi öbür türlü mü? Bütün dikkat oraya gidiyor ya.
Tabii.
İçerideki topçu da sinirlenir biliyor musun?
Tabii bir konsantre olamazsın.
Tabii. Evet.
Ama çok iyiydi ya. Evet, enteresan. Köfteci iyiymiş hocam.
Köfteci
Peki.
Lan ya hiç unutmuyorum.
güzel.
Bak o aklıma geldi ha.
<laughs> Peki. Tartışmalı pozisyonlara devam edeceğiz ama bir küçük reklam aramız var. Biraz nefeslenelim. Bizden ayrılmayın.